Bodrum'da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza nedeniyle trafik bir süre tek şeritten kontrollü olarak verildi. Kaza saat on dört sıralarında Yokuşbaşı Mahallesi Kızılağaç Kavşağı'nda meydana geldi. Emin Anter Bulvarı üzerinde seyreden otuz dört G I K beş yüz on yedi plakalı otomobil, Kızılağaç Kavşağı'ndan çıkan kırk sekiz T U üç yüz elli dört plakalı otomobille çarpıştı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada Kızılağaç Kavşağı'ndan çıkan otomobil içerisinde bulunan bir kişi yaralandı. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı kadın Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafik akışı tek şeritten kontrollü olarak verildi. Çekici yardımıyla otomobillerin kaldırılmasıyla trafik normal akışına döndü. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.